Herkese merhabalar. Ben Fatma Neslihan Yanç, spiritüel yaşam koçuyum. Bugün manifestlerdeki bazı hatalarınızı anlatacağım. Manifest yapıyorsunuz. Bunu ben zaten Instagram'da hem canlı yayınlarda hem de pek çok videoda anlattım. Ancak şöyle bir gerçeğimiz var. Manifest yaptığınız anda hayatınızda bazı şeylerin değişeceğinden bahsediliyor sıkça, değil mi? Görüyorsunuz. İşte şu manifestingi yaptım benimki oldu, bunu yaptım benimki oldu. İnsanlar bunu anlatıyorlar. Fakat çok önemli bir detay var. Atlanılan, anlamanız gereken, aslında bunu çok iyi yönetmeniz gereken. Nedir? Manifesting dediğimiz şey bir önceki videoda da anlattığım gibi hayatınızdaki bazı şeyleri tezahür ettirmek için, hayatınızdaki bazı olayları, durumları değiştirmek için, bilinçaltı kaydınızda bulunan bazı inançları yeniden doğru bir şekilde yönetebilmeniz için kurduğunuz olumlu, sürekli tekrar edilen cümleler ve yeni bilinçaltı kodlaması aslında. Fakat şimdi bir insan bir manifesting yapmaya başladığı anda eğer o konuyla ilgili herhangi bir bilgisi, o konuyla ilgili herhangi bir yeteneği, o konuyla ilgili herhangi bir çocukluktan oluşmuş pozitif bir inancı yok ise onunla ilgili yapacağı manifesting olması neredeyse imkansız. Yani bir insanın güzellik algısı yoksa, kendisini güzel bulmadıysa, etrafındaki insanlardan güzelliğiyle ilgili sürekli negatif cümleler duyduysa, kendisini yalnızken güzel hissetmiyorsa, bu bir örnek. Kendisine istediği kadar ben güzelim, ben harikayım, ben ışıldıyorum manifestingini yapsın. Eğer bununla ilgili bir temizlik yapmadıysa, bununla ilgili bilinçaltı kayıtlarının farkında değilse, bununla ilgili bilincini öncesinden değiştirmeyi seçmediyse, yani evet ben bugüne kadar kendimde bunları hissettim veya bana bu şekilde davranıldı, ben bunu değiştirmeyi seçiyorum gibi bir çalışma içinde değilse manifesting'i zaten gerçekleştirmesi çok zor. Çünkü inançla başlayan bir şey. Kendisine inanması lazım, durumun gerçekleşeceğine inanması lazım, oluşmasına inanması lazım. Yine aynı konu parayla ilgili de e, örneklendirebiliriz. Eğer hayatı boyunca belli bir bütçeyle yaşamış ya da fakirlik bilinciyle, kıtlık bilinciyle yaşamışsa kişi birdenbire ben işte e, parayı hayatıma getiriyorum, ben zengin oluyorum manifestingini yapıp hayatına parayı getiremez. Bir de zaten manifestinglerle ilgili en büyük yanlış, bunu yaptığınız anda oturduğunuz yerden sizin hayatınızda bir şeylerin değişeceğini sanılıyor ya da bu şekilde anlatılıyor olması. Yaptım değişti, yaptım oldu, bugün yaptım oldu, yarın yaptım oldu. Aslında öyle bir şey değil, değil mi?
Sen çalışacaksın, harekete geçeceksin. Örnek parayla ilgili bir manifesting yapıyorsun. İşine daha fazla tutunacaksın. Ticaret mi yapıyorsun? Ticaretimi nasıl arttırırım yollarına bakacaksın. Girişimci misin? Bunu nasıl geliştiririm yollarına bakacaksın. Video içerik mi üretiyorsun? Daha iyi içerik nasıl üretirime bakacaksın. Manifestingler ya da manifestolar sizi destekleyen enerjilerdir. Ama sen oturduğun yerden bir şeyin gerçekleşmesini sağlayabileceğini sanıyorsan tabii ki bu imkansız. Yani bu şey gibi, ben evimin tertemiz olmasını istiyorum. Evimi temizlemek istiyorum ama bunun için hiçbir şey yapmıyorum. Sihirli bir değnek gelsin, benim evim tertemiz, benim evim mis gibi kokuyor diyeyim, evim temizlensin. Aynı şey. Bu da bir zihin temizliği, zihin yönlendirmesi. Ne yapıyoruz? Evinin temiz olmasını isteyen kişi ne yapıyor? Değil mi? Günlük rutinine evle ilgili çalışmalarını koyuyor. Günlük rutinine evle ilgili alıştırmalar koyuyor. Diyor ki ben evime bugün örnek veriyorum, işte perdelerini yıkayacağım diyor. İşte çamaşırımı yıkayacağım diyor. Aynı böyle düşünün zihninizi. Temizleye temizleye adım adım ilerleyeceksiniz. Çünkü bu konular çok kompleks konular. Yani ben işte yedi yedi metodunu anlattım. Hem e, TikTok'ta hem Instagram'da bununla ilgili inanılmaz e, uçuk sorular da geliyor. İşte e, birkaç kişi için yapabilir miyim? Erkek arkadaşlar için soran hanımlar var. Ya da birkaç şey için aynı anda yapabilir miyim? Ya da aslında daha da e, bana garip gelen sorulardan bir tanesi, kimlerinki gerçekleşmiş bana anlatabilir mi? Şimdi manifestingler, olumlamalar, enerji çalışmalarının hepsi bireysel sonuç verir. X kişininkinin gerçekleşmiş olması seninkinin de onunla aynı sürede, aynı süreçte gerçekleşeceği anlamına gelmiyor. Ya da X kişininkinin gerçekleşmemiş olması seninkinin de gerçekleşmeyeceği anlamına gelmiyor. yüz kişininki gerçekleşir, on kişininki gerçekleşmez. O on kişide de bilinçaltında farklı kayıtlar vardır. Ya da on kişininki gerçekleşir, yüzününki gerçekleşmez. Orada farklı bir şey vardır. Çünkü bu tip enerji çalışmaları tesadüfi sonuçlar vermez. Sistematik olarak o çalışmayı devam ettirmen gerekiyor. O çalışmayla da kendini iyice bütünleştirmen ve anlaman ve idrak etmen gerekiyor. Aslında manifesting yapmak ya da bunları kullanmak, onlarca yöntemi kullanmak çok da kolay değil. Yaptım, işe yarıyor, harika. Demek ki o konuyla ilgili bilinçaltı kaydın çabuk değişiyormuş ya da temizmiş ya da iyiymiş ya da güzelmiş. Ne güzel, şahane. Ama şunu sakın unutmayın. İşe yarıyor ya da yaramıyor, ne zaman işe yarıyor gibi sonuçlar sizin bireysel yaşanmışlıklarınızla, hayata bakış açınızla, o konuya olan inancınızla, gerçekten zengin olmayı isteyen bir insanın yaptığı manifestinglerin tutmaması imkansız. Ama yine ama diyeceğim, hemen bir parantez açıyorum. Gerçekten zengin olmak isteyen insan da zaten düzenli bir şekilde işine, hayat amacına, yolculuğuna bakıyordur. Sistem de onu bu şekilde destekleyecektir. Şunu unutmayın.
E, bizler e, muhteşem varlıklarız. Ben bunu bütün canlı yayınlarda da, hep video kayıtlarında da söyledim. Kendimizi neye inandırırsak sistem bize onu yollamak zorunda. Yani sen kendini şişman, çirkin, şanssız, e, fakir, e, kıtlık bilincinde olduğunu düşünüyorsan senin karşına o deneyimler çıkacak. Ya da sürekli olarak aynı tekrarlayan ilişkileri yaşıyorsan senin karşına o deneyimler çıkacak. O zaman sen birinci adımda evet ben bu çalışmayı yapacağım. Ben şimdi manifesting yapacaklara hemen bir e, küçük uyarıda bulunuyorum. Evet ben parayla ilgili bir çalışma yapacağım. <clears throat> Ama hemen ben şunu sorarım kendime. Benim parayla ilgili negatif kayıtlarım neler? Ailemden duyduklarım, etrafımdan duydukların, e, iş arkadaşlarından duydukların, evliysen eşinden duydukların gibi gibi bir havuz oluşturup bunun önce duyduğum negatif kayıtları bulurum. Ha, demek ki bende bu kayıtlar var. Dolayısıyla benim öncelikle bunları dönüştürmem gerekiyor. O zaman ben işte örnek ekmek aslanın ağzına cümlesini bırakırım. Para kazanmak, ben çalışırsam kolay, para kazanmak çok kolay, kolaylıkla kazanıyorum, bütün yollar bana açık gibi olumlamalara geçer. Ondan sonra manifesting yaparım. Hangi konuda manifest yapacak olursanız olun, öncelikle o konunun negatif kaydını bulmanız birinci adımda şart. Yoksa olmayacak. Sonra diyorsunuz ya bana işte arkadaşımınki oldu, benimki olmadı. Ya da aynı şey sayı sekansları ile ilgili, bunlarla ilgili de burada uzun uzun konuşacağız. İşte arkadaşımınki tutuyor, benimki tutmuyor, benimki tutuyor, onunki tutmuyor. Çünkü aynı kültürde yetişmediğiniz, aynı aileden gelenlerin bile bilinçaltı kayıtları farklıdır. Çünkü insanların size bireysel davranış modeline göre o kayıtları belirliyorsunuz. Dolayısıyla da manifestinginizin tutması, tutmaması diye bir şey yok. Doğru çalışma, yanlış çalışma var. Çünkü sistem hepimize aslında eşit davranıyor ve önümüze bunlar çıkıyorsa bunlar bizim için birer ne? Kapı, birer yol, birer işaret, birer arkadaş. Öyle düşünün, yol arkadaşı gibi düşünün. O yüzden de doğru çalışacaksınız, doğru yöneteceksiniz kendinizi, zihninizi. Manifestinginizi yaptığınız zaman da acaba ne zaman olur yerine her gün tekrar etmeye, oradaki o bilinçaltı kaydını doğru bir şekilde pekiştirmeye, o bilinçaltı kaydı ile ilgili doğru bir e, alan yaratmaya, doğru bir enerji yaratmaya aslında devam edeceksiniz. Yoksa bütün manifestingler herkeste çalışır, bütün manifestler herkeste çalışmaz gibi bir cümlede kullanmayacağım. Bazıları bazı insanlara daha uygundur, daha hızlı sonuç verir. Bazıları bazı insanlara uygundur. O yüzden deneye yanıla o sizin için uygun olan manifest yöntemini bulacağınıza eminim. Ne yapıyoruz? Pes etmiyoruz. Tekrar ediyoruz. Yeniden deniyoruz. Yeniden yapılandırıyoruz. Yeniden bakıyoruz. E, etrafınızdaki bütün negatifliklere kendinizi kapatıp doğru bir şekilde size en uygun çalışmayı bulana kadar devam etmenizi tavsiye ediyorum. Bizi hem buradan takip edebilirsiniz, abone olup hem de Instagram sayfanızdan ve TikTok sayfamızdan, hatta Facebook'tan da bulabilirsiniz. Orada da bu konularla ilgili hem canlı yayınlar var hem de kısa kısa reelslerimiz var. Başka videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.